Evet, e, bu dersimizde dizileri görelim arkadaşlar. Şimdi dizi nedir? Dizi aynı tipteki değişkenleri bir arada tutmayı sağlayan bir yapıdır. Şimdi dizi nasıl tanımlanır onu görelim. Evet. Bakın e, var diyorum arkadaşlar. Daha sonra dizinin ismi array diyorum. Daha sonra iki nokta üst üste e, köşeli parantezler içerisinde dizinin tipi. Dizi e, şu anda string tipinde bir dizi tanımlayalım. Eşittir diyorum. Tekrar köşeli parantezlerimi açıp kapatıyorum. Ve buraya itemlarımı ekliyorum. Ne yapalım? İl, birkaç tane il ismi ekleyelim arkadaşlar. Şöyle e, çift tırnak içerisinde e, Adana diyelim. Daha sonra virgül, e, Ankara, virgül, İstanbul, virgül, İzmir. Son olarak da ne diyelim? Bursa mesela. Evet. Bakın bir dizi tanımladım ve diziye elemanlar ekledim arkadaşlar. Dizinin ilk elemanının indisi e, sıfırdır arkadaşlar. Daha sonra e, indisler birer birer artar. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor arkadaşlar. Dizi indisleri sıfırdan başlar ve birer birer artar. Peki ben dizinin bir item'ını nasıl alırım? Şu şekilde arkadaşlar. Bakın print diyorum. Mesela dizinin birinci elemanını ekrana yazdırıyorum. Birinci elemanı indisi sıfır olan. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Dizinin birinci elemanını şu, şu şekilde alıyorum. Köşeli parantezlerimi açıp kapatıyorum ve buraya indisi yazıyorum. Evet. Çalıştıralım. Bakın dizinin birinci elemanını ekrana yazdırdım. Dizinin birinci elemanı indisi sıfır olandır. Şimdi peki ben dizinin e, birinci elemanın value'su nasıl değiştireceğim? Bakın şu şekilde array diyorum arkadaşlar. Daha sonra köşeli parantezleri açıp kapatıyorum ve indisi belirtiyorum. Eşittir. Ne diyelim? Osmaniye. Evet. Tekrar e, şunu ekrana yazdıralım. Evet. Çalıştıralım arkadaşlar. Evet bakın. İlk olarak Adana dedi. Daha sonra ben o ilk e, item'ın value'sunu değiştirdim arkadaşlar. Ne oldu? Osmaniye olarak değiştirdim. Evet. Dizilerde dizilerin itemlarının value'ları bu şekilde değiştiriliyor. Evet. Şimdi şurayı e, açık şöyle açıklama satırı haline getirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi dizinin tamamı nasıl ekrana yazdırılır? Şöyle print dersiniz arkadaşlar. Daha sonra array dediğinizde yine aynı şekilde hepsini ekrana yazdırırsınız bu şekilde. Evet, şurayı da açıklama satırı haline getirelim. Şimdi peki diziye yeni bir item nasıl eklenir? Bunları görelim. Şu şekilde array diyorum arkadaşlar. Daha sonra şu artı eşittir diyorum. Köşeli parantezler içerisinde item'ı ekliyorum. Mesela ne diyelim? Eskişehir.
Eskişehir dedim. Tekrar ne yapalım? Şöyle print diyelim arkadaşlar. Şöyle diziyi ekrana yazdıralım. Çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi diziye bir tane item ekledim. Peki e, çoklu item eklemek istiyorsam şuraya gelirim arkadaşlar. Virgül derim. Denizli virgül Aydın derim mesela. Tamam. Çalıştıralım. Bakın diziye birçok item ekledim. Evet. Şimdi bir başka yöntem görelim. Bu, e, bu birinci yöntemdi. Bir başka yöntem daha. E, array nokta insert diyorum arkadaşlar. Evet, benden bir item istiyor. Ne diyelim mesela? E, Erzurum diyorum. Erzurum. Benden indisi istiyor. İndis yani konumunu istiyor. Mesela ben buraya sıfır dersem ilk şuraya ekleyecek. Adana'yı bir öteleyecek arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ilk olarak ne yaptı? Erzurum'u koydu. Şuradan indislerini birer arttırdı. Evet. Bu da bir diğer yöntemdi arkadaşlar. Evet, bir de append e, metodu var arkadaşlar. Evet, ne diyelim mesela Edirne. Evet, bakın ne yaptı? Edirne ilini diziye ekledik arkadaşlar. Bu da bir başka yöntemdi. Evet. Şimdi şunu kopyalıyorum. Biraz fazla e, şey ekleyelim. Şunu geldim şuraya yapıştırdım arkadaşlar. Şuraya çalıştıralım. Evet, bakın burada kaç tane e, item var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane item var. Evet. Şimdi mesela ben arkadaşlar şuradaki mesela şu e, sıfır, bir, iki yani İstanbul'dan Bursa'ya olan itemları başka bir e, diziyle, başka bir array ile değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Mesela ben şu seçtiğim alanı arkadaşlar ne diyelim mesela e, şöyle Eskişehir'i koyduk. Denizli var, Denizli de var. Ne diyelim? İşte mesela doğudan mesela Muş diyelim. Muş ile daha sonra Bitlis. Bitlis diyelim. Bir de ne diyelim? Mesela ee, Diyarbakır. Mesela bu illerle ben şurayı değiştirmek istiyorum. Bu nasıl değiştiririm? Şu şekilde arkadaşlar. Array diyorum. Daha sonra köşeli parantezler içerisinde ilk indisi yazıyorum. Mesela ilk şuradan itibaren değişecek. Şunun indisi kaç? sıfır, bir, iki değil mi? iki diyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle üç nokta koyuyorum. Nereye kadar değişecek? ikiden şu üçe kadar iki, iki, üç, dört. Şu indis, indise kadar değiştir diyorum. dört. Tabi o indis dahil. Peki alacağı değer ne? Köşeli parantezler içerisinde şu, daha sonra şu, Evet. Daha sonra şu. Evet. Daha sonra array'i ekrana yazdıralım. Çalıştıralım. Bakın şurayı arkadaşlar ne yaptı? Şurasıyla değiştirdi. Evet. Bunu da görmüş olduk. Şurayı tekrar açıklama satır haline getirelim arkadaşlar. Şöyle eski halini ekrana yazdıralım. Evet. Peki diziden bir tane item nasıl silinir bunu görelim arkadaşlar. Array diyorum. Daha sonra remove diyorum arkadaşlar. Benden bir indis istiyor. Mesela ilk e, item'ı silerim. İndisi sıfır olan item. Yani Adana'yı silerim. Çalıştırdım. Bakın Adana'yı sildi. Ankara'dan başladı. Diziden bir tane item bu şekilde siliniyor arkadaşlar. Çıkartılıyor. Evet, bunu gördük. Aa, daha sonra tüm elemanları silmek istiyorum ben. O da şu şekilde array nokta remove L diyorum arkadaşlar. Evet, şu. Çalıştıralım. Bakın tüm elemanları diziden çıkarttım. Arkadaşlar bunu da görmüş olduk. Bu metot e, dizideki tüm ele itemları diziden çıkartmamızı sağlıyor. Peki dizideki e, son item'ı nasıl silerim? Şu metotla array diyorum arkadaşlar. Remove last metodu. Pardon. Evet. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın son item neydi? Şu Aydın'dı. Tabii üstüne eleman ekledik. Aydın'dı. Bakın Aydın'ı sildik. Son item'ı sildik arkadaşlar. Evet, bu metotta dizinin son item'ını silmemizi sağlıyor. Bir de ne yapalım? Bakın burada e, harf sırası yok. Ne yapalım? Bunları bir sıraya sokalım. Array nokta sort derseniz arkadaşlar hepsini harf sırasına göre sıralarsınız. Çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Itemların hepsi sıra, e, harf sırasına, sırasına göre sıralandı. Bu metotta o işe yarıyor. Evet. Dizilerle ilgili e, birkaç örnek yaptık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim.